Herkese merhaba. Ben Çanakkale Onsekiz Mart Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi üçüncü sınıf öğrencisi Buğra Güner. Bugün sizlere üniversitemizle ve fakültemizle ilgili bazı soruları cevaplandıracağım. Çanakkale Onsekiz Mart Üniversitesi bir devlet üniversitesidir. Üniversitenin sosyal imkanları nelerdir? Üniversitede farklı alanlarda birçok kulüp bulunmaktadır. Bu kulüpler tarafından çok farklı, çok çeşitli etkinlikler düzenlenebilmektedir. Üniversiteye bağlı kapalı spor salonu, fitness salonu, kapalı yüzme havuzu, tenis kortu, futbol sahası gibi çeşitli spor alanları mevcuttur. Fakültenin eğitim dili nedir? Fakültemizin eğitim dili Türkçedir. Fakültenizin hastaneye göre konumu nasıldır? Diş Hekimliği Fakültemiz, Diş Hekimliği Hastanesi binasında yer almaktadır. Üniversite Araştırma Hastanesi'ne uzaklığı ise otobüsle on beş dakika civarındadır. Pratik derslerin laboratuvar koşulları nasıldır? Laboratuvarlarımız fakültemizin yeni olmasından dolayı gayet modern, elverişli ve konforludur. Bu fakülteyi tercih edebilirim çünkü bu fakülteyi tercih edebilirim çünkü yeni açılan bir fakülte olduğu için imkanlar oldukça fazla ve yenidir. İyi ve kaliteli bir eğitim verilmekte, öğretim üyelerimiz alanlarında başarılılardır. Çanakkale şehrinin güzelliği de fakülteyi tercih edebilme nedenleri arasında gösterilebilir. Üniversitemizde okumanın dezavantajları nelerdir? Bizim fakültemiz açısından değerlendirecek olursak henüz mezun vermediğinden dolayı Erasmus gibi yurt dışı programlar uygulanamamaktadır. Ayrıca fakültemizin bulunduğu Kepez ilçesi de ana kampüsten biraz uzaktır. Fakültenizde pandemi sürecinde pratik eğitim koşulları nasıldı? Uzaktan pratik dersler yapılmaktadır. Üçüncü sınıflar bahar döneminin belirli bir döneminde pratik dersleri yüz yüze görmektedirler. Fakültenizde pandemi sürecinde teorik dersler nasıl yapılmıştır? Fakültemizde pandemi döneminde teorik dersler bütün dönemlerde online bir şekilde işlenmiştir.